Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel ve yolunda gidiyordur arkadaşlar. Ee, dünkü videomuzu çok kişi izledi arkadaşlar ve çok da like aldık. Bu, bu yüzden sizlere e, teşekkürü borç biliyoruz arkadaşlar. Videomuz yüz kırk like'ı geçti ve izlenmesi de bin beş yüze yakındı arkadaşlar. Bayağı da izlenme ve beğeni aldık. Bu yüzden de sizlere arkadaşlar teşekkürü sunuyorum. Teşekkürü borç biliyorum arkadaşlar. Ee, umarım daha da nice başarılara hep beraber gideriz arkadaşlar. Ee, kanalımız genişler, Emir Analiz e, daha da büyür arkadaşlar ve herkese faydalı bir hal alırız inşallah. Ee, dün abonemiz de geldi arkadaşlar. Bayağı arkadaşımız, yeni arkadaşımız aramıza katıldı. Yeni aramıza katılan herkese de hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar. Aramıza katıldığınız ilk günde inşallah kazan, kazandırmışızdır sizlere. İnşallah başarılı olur, olmuşuzdur arkadaşlar. Umarım daha da başarılı olmaya, daha güzel e, ta- tahminlere, yorumlarla hep beraber e, günlerimizi geçiririz arkadaşlar. Biz sizden memnunuz. İnşallah sizler de bizden memnunsunuzdur diyelim. Ee, yine videomuza başlamadan önce arkadaşlar, eğer videonun sonunda tahminlerimizi beğendiyseniz, yani videomuzun içeriğini beğendiyseniz lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like benim için çok önemli. Yani beğeni arkadaşlar. Beğeni, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Tabii ki beğendiyseniz, yani beğenmediyseniz de e, zorla beğeni yap- yapacak haliniz yok. Beğenmediyseniz beğenmedin, beğenmediğiniz için arkadaşlar dislike butonu, yani aşağıya doğru olan butonunu e, tıklayabilirsiniz. Bunu da beğenmediğinizi oradan belli edebilirsiniz arkadaşlar. E, eğer beğendiyseniz de umarım beğenmişsinizdir. Like butonuna basmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza da hala Emir Analiz ailesine katılmadıysanız arkadaşlar lütfen abone ol butonuna tıklayarak bizim e, tamamen ücretsiz bir şekilde aramıza katılın arkadaşlar. E, katıl butonu var mavi bir şekilde yazan, o ücretli arkadaşlar. E, o da ücretli videomuzdan faydalanabiliyorsunuz YouTube'da. E, onun WhatsApp'la bir alakası yok. Bunu videonun başına söyleyeyim arkadaşlar. WhatsApp grubumuz ayrı bir şekilde yer alıyor. E, dolayısıyla YouTube'da ayrı bir şekilde yer alıyor. Dolayısıyla arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz hemen tahminlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Sizlere de fazla oyalamayacağım. E, malumunuz saatlerimiz de on buçuğa doğru geliyor. E, tabii ki videomuzu hemen yüklemeye çalışacağız sizlere çektikten sonra. E, yine arkadaşlar WhatsApp grubumuzu sizlere söyleyeceğiz kısa bir şekilde. bir iki dakika vakit ayıracağız. E, WhatsApp grubumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Artık bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. E, tabii ki aramızda yeni katılanlar da vardır. Yeni ilk defa bizi açanlar vardır. İlk defa bizi izleyenler vardır. E, onlar için de tekrar bir hatırlatma yapacağız. WhatsApp grubumuz arkadaşlar iki ay boyunca süreli. E, çifte bahis, sıralı ikili bahisler e, var mevcut. iki ay süreli sadece altılı tahmini elli T L'dir arkadaşlar. iki ay boyunca WhatsApp grubumuza katılmak için şu anda sağ üst tarafta yazan telefon numarasına sadece WhatsApp'tan mesaj atabiliyorsunuz. Mesajınızı bekliyoruz. Üye olmak istiyorum mesaj attığınız zaman size hemen dönüş yapılacaktır. Ee, dediğimiz gibi bu telefon numarasına sadece WhatsApp'tan ulaşabiliyorsunuz. Normal aradığınız zaman açılmayan bir telefon numarası arkadaşlar. E, otomatik olarak reddeden bir telefon numarası. E, dolayısıyla bunu da sadece WhatsApp grubumuz özel bu telefon numaramızı kullanıyoruz.
E, telefon numaramız zaten yazıyor ekranda. Ben yine de söyleyeyim. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numaralı telefona mesaj attığınız zaman arkadaşlar yarın için Ankara tahminleri ve Kocaeli tahminlerimizi alabilirsiniz. E, tamamen arkadaşlar e, kaliteli WhatsApp grubumuz var. Şu anda da yüz doksan kişilik bir aktif üye sayımız mevcut WhatsApp'ta. E, gayet başarılı ilerliyoruz WhatsApp grubumuzda da. En kötü günümüz beşte kalıyor arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ee, yine WhatsApp grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere yarın, yarın için Ankara'da herkese açık olarak toplam dokuz tane banko sunacağım arkadaşlar. Ve bu dokuz bankodan, yani hepsi banko değil tabii ki. Yani hepsinin e, ben geleceğini düşünüyorum. Tabii ki geleceğini düşünüyorum. Ama arkadaşlar illa ki hani dokuza dokuzda çok zor bir ihtimal. Yani milyonda bir diyebiliriz. Ama inşallah dokuza dokuz olur. Hepsini tek atarak buluruz. E, hedefimiz bu yönde zaten ama e, bu dokuz safkandan, önereceğim dokuz safkandan hem birinci altılı için hem ikinci altılı için Ankara'da kendinize toplam dört tane veya beş tane banko alıp kendi şablonunuzu oluşturabilme imkanınız mevcuttur arkadaşlar. Bu yüzden size dokuz tane banko sunacağım. Yani isterseniz mesela ilk iki ayaktaki bankomu alırsınız. Daha sonrasını siz yaparsınız. İsterseniz en son iki bankomu alırsınız. Diğer ayakları siz yaparsınız. Yani bu tamamen özgür ve hür iradenize bunu bırakıyorum arkadaşlar. Sadece ben sizlere dokuz tane koşu, dokuz tane safkan önereceğim. Her koşuda bir tane safkan önermiş olacağım. E, dolayısıyla tamamen altılı ganyan şablonumu Ankara için ve Kocaeli için görmek isterseniz arkadaşlar e, WhatsApp'tan bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Yine yarın için Ankara'da çok kolay bir program var arkadaşlar. Ankara'da sizlere yine namus ve şeref sözümü veriyorum arkadaşlar. Biz sizlere ikramiyeyi bulduracağız. Mutlaka buluruz arkadaşlar. Mutlaka artık bir rahata kavuşacağız. E, umarım inşallah. E, yarın için inşallah bugün yarındır arkadaşlar. Yine Ankara için e, namus ve şeref sözümü veriyorum arkadaşlar. Ankara'da çok basit bir program var. Kolay bir şekilde yakalayacağımızı düşünüyorum. Çok kolay bir şekilde yakalayacağız arkadaşlar. Gerek Kocaeli'de öyle. Kocaeli'de de çok kolay kazanmayı planlıyoruz ve yine de e, sizlere arkadaşlar garanti olarak namus ve şeref sözümü veriyorum. E, tutturmazsam Ankara'ya arkadaşlar namussuz şerefsizim, bu kadar net söylüyorum. Çünkü çok basit bir program var. Ankara ve Kocaeli yarın için bizde arkadaşlar. WhatsApp grubumuza mesaj attığınız zaman siz de WhatsApp grubumuza alacağız, alacağız arkadaşlar ve üyeliğiniz iki ay boyunca başlamış olacak e, elli T L karşılığında. Hemen e, tahminime geçeceğim arkadaşlar. WhatsApp grubumuza hepinizi bekliyorum. Hepiniz davetlisiniz arkadaşlar. elli T L çok bir rakam değil. iki ay boyunca görüyorsunuz. E, bence hiçbir şey arkadaşlar. Tabii ki bir lirayı bile küçümsemiyorum. E, emek verilen, e, emek verip kazanıyoruz arkadaşlar e, paramızı. bir lirayı bile küçümsemiyorum ama iki ay boyunca WhatsApp grubu V I P üyeliği elli T L karşılığında bana kalırsa hiçbir şey arkadaşlar. E, artık size kalmış, sizin değerlendirmenize kalmış. Ben sözümü e, ve e, namuslu şeref sözümü verdim arkadaşlar. E, artık siz üye olacaksınız ve tahmini göreceksiniz ve yarın için ikramiyeyi inşallah kazanacağız arkadaşlar. Yine de ben e, tabii ki namuslu şeref sözümü yeniliyorum. Ankara'da çok basit bir program var. Birinci altılıdan çok ümitliyiz. İkinci altılıdan da bir o kadar ümitliyiz. Ankara'da yarın için inşallah ikramiyeyi alacağız arkadaşlar.
Hepinizi WhatsApp grubumuza bekliyoruz. Tamamen şablonumu görmek için. Şimdi arkadaşlar herkes açık olarak yirmi dört Kasım Salı günü, günü koşulacak Ankara'da yarışlarında dokuz koşulu programda dokuz tane bankoyu sizlere sunmak için videomu açıyorum. Yorumlarımıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk ayak şartlı üç yarış, üç yukarı İngilizler bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Burada arkadaşlar çok dikkat çeken bir safkan var ve yarın içinde çok rahat kazanmasını beklediğim bir isim. E, her şey lehine giderse kazanacaktır. yedi gün önce koşan dört numaralı Berdar. yedi gün önceki koşusunda arkadaşlar bu safkan bariyer dibinden doğru e, rakibine çok yaklaştı. Aytuğ Atalay ekürüsüne olan bir safkandı. O gün içinde o safkan favori konumundaydı. Birinci olan safkandan bahsediyorum. O gün için Berdar'ın da on liranın üzerinde bir ganyanı vardı. Yani sürprize imza atacaktı. Bariyer dibini tercihlemeseydi arkadaşlar yarışı çok rahat kazanırdı bana kalırsa. Tabii ki yine de e, koşu koşuya bağlı ama e, her zaman için arkadaşlar özellikle de Ankara'da kum pistinde e, veya İstanbul'da, İstanbul'da pek olmuyor ama Kocaeli'de de aynı, İzmir'de de aynı. Yani bariyer dibinden gelen atlar yüzde seksen, yüzde doksan arkadaşlar galibiyete erişemiyor. Yani çok kuvvetli gelmesi lazım ve öndeki rakibinin de e, performansının eksilmesi lazım. E, bu da çoğu zaman olmayacağı için arkadaşlar yani bariyer dibi her an köreltilebilir bir yer. Yani ama en dıştan geldiğiniz zaman kimse sizin önünüze geçemez. Yani en dıştan doğru e, aksiyon farkı da o yarışı alırsınız ama bariyer dibinden bunu yapmanız çok zor arkadaşlar. Tabii ki bazı kaliteli safkanlar bariyer dibini seviyor ve bariyer dibinden çok güzel galibiyetlere erişiyorlar ama benim izlenime göre yani yaklaşık bir e, sekiz senelik bir tecrübem var. yedi sekiz senelik bir tecrübem var. E, yani benim izlenimime göre arkadaşlar e, zor. Yani çok zor. Bariyer dibini tercih eden safkanların birinci olması, öndeki rakibini atlatması, hele ki rakibi güçlüyse çok zor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu neden söyledim? dört numaralı Berdar bir önceki yarışında bariyer dibine tercih etti ve öndeki rakibini yakalayamadı. Yani yarım boy farklı ikinci kaldı o gün için. Yine de çok kuvvetli gelmişti ama dediğim gibi rakibi bariyer dibini köreltti ve yarışı kazandı arkadaşlar o gün için. Bugün Berdar ve Mehmet Keskin aynı hatayı yapmayacağını düşünüyorum. Bugün için her şey aynı. Jokey aynı, e, pist aynı, şehir aynı, hipodrom aynı. Berdar yine formunda bana kalırsa. E, dolayısıyla kilosu da uygun. Mehmet Keskin ve Berdar bir önceki yarışındaki hatayı bugün için yapmayacaktır. Ve yarışı çok kolay kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. dört numaralı Berdar ilk bankom dedikten sonra geçiyoruz Ankara'da birinci altılı ganyanın ikinci ayağına. Handikap on altı dışarı ait bir yarışa geçtik. üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafe kum pistte koşacaklar. Burada ikinci bankomu sizlere sunacağım arkadaşlar. Mehmet Akyavuz dersindeki safkan iki numaralı Wind. Yine bu safkanda son yarışında bakıldığı zaman ee, yine Ankara'da arkadaşlar iki bin iki yüzde kum pistte Enver Şimşek'le o gün için yarışı kazanarak e, sahaya veda etti. E, yarım boy, bir boy fark atmış rakibine arkadaşlar ve son yarışını çok parlak kazandı. Bu gruba her ne kadar bakarsam bakayım e, Ankara'da uzun mesafelerde çok başarılı bir isim yok Wind kadar. Ama Wind çok başarılı. E, bu safkan kısa vade sekiz, kısa vade yedi yarışlar koşmuş bir isim. E, kısa vade yarışlarında üçüncü ve dördüncülük elde eden bir isim ve Halis Karataş'la bile start almış bir isim bu e, safkan Wind isimli safkan ve Mehmet Akyavuz'a da uyum sağlayan bir safkan şöyle bakıldığı zaman. Daha önceki yarışlarında e, birinciliği var Mehmet Akyavuz'la yine Ankara, Adana'da ve Ankara'da.
E, dolayısıyla arkadaşlar son startını iki bin iki yüzde çok güzel kazandı bu safkan. Bugün için de e, mesafe aynı, yani iki yüz metre kısalmış ama yine uzun mesafe çıkacak olan iki numaralı Wind ve Mehmet Akyavuz ikisini de kendini tanıyor. E, yine bir önceki bankomuz Berdar gibi bu safkanın da e, koşuyu kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Wind de ikinci bankom oldu arkadaşlar. Dolayısıyla iki numaralı safkanı tek attıktan sonra geçiyoruz üçüncü bankomuz arkadaşlar. üçüncü koşuya. E, dolayısıyla burada da üçüncü bankomu sizlere sunacağım. E, buradaki üçüncü bankomuz arkadaşlar. Bir saniye. Evet, buradaki üçüncü bankomuz arkadaşlar. E, baktığımız zaman yani son startını çok kolay kazandı bu safkan. Son iki startını çok kolay kazandı. Üçüncü koşuya üçüncü bankomuz için geçtik. Türkiye Halk Oyunları Koşusu Kupası olacak ve bana kalırsa Vefa İbrahim Aracı iki olan Safkan iki numaralı Only the Brave Ayhan Kurşun'la seriye devam edecektir. Ayhan Kurşun'la son iki yarışını çok güzel kazandı, kazandı bu Safkan. Özellikle de son yarışında çok kolay bir galibiyete imza attı ve Safkan Kabakum pisti gerçekten çok seviyor. E, ve üstündeki jokey de gayet iyi anlaşıyor. iki numaralı Only the Brave bugün için rakipsizdir arkadaşlar. Ve günün en sağlam üçüncü bankosu olarak önerdikten sonra geçiyorum e, dördüncü koşuya arkadaşlar. Handikap yirmi iki yarıştayız. üç, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüzde kum pistte koşacaklar. Buradaki bankom yine iki numaralı Safkan Spartacus oldu. Baktığım zaman diğer rakipleri e, form aşamasında değil. Yani formsuz rakipleri yanında arkadaşlar iki numaralı Spartacus. Ve yine orta tip mesafeli seven bir safkan. altmış bir buçuk kilosuna rağmen Özcan Yıldırım dersindeki bu safkan kazanmaya yakın arkadaşlar. iki numaralı Spartacus'ta e, tek atmak isteyenler atabilirler. Bana kalırsa da kazanmaya yakın. Dördüncü banko olmayı hak ediyor arkadaşlar. Geçiyoruz beşinci koşuya Ankara'da. Handikap on yedi yarışı. dört yukarı Arapları iki binde kum pisti izleyeceğiz. Buradaki bankomuz arkadaşlar sekiz numara açık kırmızı oldu. Yine bu safkan yarın için tatlı olsa bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Özellikle son saatini kesinlikle ölçü almıyoruz arkadaşlar. Çünkü altıncı yılında bana kalırsa ölçü alınacak bir yarış değildi. Ondan önceki yarışında yaptığı ikinciliği ve ondan öncesinde yaptığı üçüncülüğü çok başarılıydı arkadaşlar. Bugün için yine bomboş kilosuyla ve kendini çok yakından tanıyan aprantisi Mustafa Kemal Kumbasar'la sahaya bir kez daha çıkacak olan sekiz numara açık kırmızı sevdiği pist ve mesafede kazanmaya çok yakın arkadaşlar. sekiz numara açık kırmızı yarın içinde tatlı bir sürprize imza atabilir. Benim beşinci bankom oldu. Dedikten sonra geçiyoruz altıncı bankomuzu önermeye, altıncı koşuya arkadaşlar. Maiden dışlara ait bir yarışa geçtik. iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Buradaki bankomuz arkadaşlar e, yarış hayatının ilk startını bana kalırsa e, rakipsiz koşacak. Kim bu isim? Yine Vefa İbrahim Aracı kilosuna olan Safkan. Baba tarafı Native Khan, anne tarafı Kerry Girl olan iki numaralı C O C O C O oldu arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl okunuyor. İngilizcesi e, yazıldığı gibi okunmuyor biliyorsunuz. E, yani C ile C I ile başlayanlar hep C O diye okunur. E, C O C O C O diyor bu safkanın adı, büyük ihtimalle yarın için öyle okunacaktır. E, biz yine de yanlış telaffuz ediyorsak da özür dileriz. E, ama telaffuz büyük ihtimal böyle olacak. iki numaralı C O C O C O arkadaşlar Müslüm Çelik'le kazanmaya çok yakın. Yarış hayatının ilk startında Bana kalırsa e, vasat bir grup bulmuş iki numaralı safkan. Dolayısıyla kazanmaya yakın, çok da söz, e, söylenecek bir söz bulamıyorum. altıncı ve e, altıncı bankomuz iki numaralı safkan oldu. Geçiyoruz yedinci bankomuza. Şartlı beş yarışa dört yukarı Araplar bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Buradaki bankomuz arkadaşlar iki numaralı oğlum Recep oldu. Hışman Çizik dersindeki bu safkanın son iki startında e, nedense bir eksikliği var. Yani son viraja kadar sermayeli çıkıyor safkan. Hani ya oğlum Recep de gelecek mi acaba diye bakıyorsunuz ama son anlarda e, safkan bir hayli geriye düşüyor. Bugün için e, bana kalırsa uygun bir grup bulmuş ve sert jockey Hışman Çizik dersindeki oğlum Recep altmış bir buçuk kilosuna rağmen kısa mesafelerde her zaman için başarılı koşan bir isimdi ve bugün için de ağır kilosuna etkilenmeyeceğini düşündüğüm iki numaralı oğlum Recep sevdiği pist ve mesafede ayrıca sert jockey ile bugün için artık özlediği birinciliğe kavuşmasını ben bekliyorum ve yedinci önereceğim bankom oldu iki numaralı safkan oğlum Recep. Geçiyoruz sekizinci koşu arkadaşlar. sekizinci bankomuza şartlı dört yarışa. Dişilere ait bir yarıştayız. üç, üç yaşlı İngilizler, yani düzeltiyorum, üç yaşlı Araplar bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Buradaki bankom arkadaşlar iki numaralı Gökçe Kız oldu. Ben yanına rakip bulamadım. Ee, yani bakıldığı zaman safkan toplam yarış hayatı boyunca üç kez koşmuş. Bunların ikisi kum pistte, yalnızca birisi de çim pistte bulunuyor arkadaşlar. Yani Müslüm Çelik'le de e, güzel anlaştığını, anlaştığını düşünüyorum arkadaşlar. elli yedi kilosuyla bugün için şartlı yarışı kazanacaktır ki zaten safkan son yarışında Müslüm Çelik'le koştu. E, o gün içinde handikap yarışında sekiz lira seksen beş kuruşluk ganyanla üçüncülük elde etmişti. İlk startında, yarış hayatının ilk startını Ankara'da e, bin iki yüzde Akın Sözen'le kazanmıştı arkadaşlar. Gayet de sermayeli bir galibiyet elde etmişti ilk yarışında. Yine bu safkan yanında rakibi yoktu. E, ben yani çim pist koşusunu eksik görüyorum arkadaşlar. Yani koşmadı olarak farz ediyorum. E, yani bu safkan yarış hayatı boyunca kum pistte iki kere koşmuş sayacağım. Ben çim pistte hiç derece almıyorum, ölçü almıyorum. Birinciliği ve üçüncülüğü var. Ya tabii ki üçüncülüğü neden var? Çim pistten çıktı geldi. E, rakiplerine o gün için fazla şans e, veremedi. Yani verdi. Şans verdi arkadaşlar. Bugün için ben aynı hata yapmayacağını düşünüyorum ve daha da sermayeli geleceğini düşündüğüm e, iki numaralı Gökçe Kız Müslüm Çelik'le kazanmaya çok yakın arkadaşlar. Dördüncü startında ikinci galibiyetine ulaşacaktır diyorum ve sekizinci bankom iki numaralı Gökçe Kız oldu arkadaşlar. Geçiyoruz dokuzuncu ve son bankomuza, kapanış ayağına arkadaşlar. dokuzuncu ve son koşuya geçtik. Maiden dişiler ait bir yarış izleyeceğiz. iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde kum pistte koşacaklar. Buradaki bankomuz arkadaşlar seksen yedi günlük bir yerden dönüyor safkan. Yani bu safkana beklentiler büyüktü. E, kimden bahsediyorum? üç numaralı Kulinan'dan bahsediyorum arkadaşlar. üç numaralı Kulinan isimli safkandan bahsediyorum. seksen yedi gün önce en son dokuzuncu oldu startında. E, ya bu safkan daha çok çim pistte mi başarılı olurdu bilemiyorum. Bence keşke ilgilileri ikinci startında, hani çim pist koşuları da bitmeden keşke ikinci koşusunu çim piste soksalardı arkadaşlar. Deneselerdi. En azından bir bakarlardı. Yani çim pistte belki bu safkan daha başarılı koşacak ama ben yine de Kabakum'da daha başarılı koşmasını bekliyorum. E, ilerleyen zamanlarda İstanbul'a senteye gittiği zaman da daha da daha başarılı koşmasını bekleyeceğiz bir safkan. üç numaralı Kulinan arkadaşlar bugün için Mehmet Akyavuz'la e, tatlı bir sürprize de imza atarak kapanış yapabilir bana kalırsa. E, yani yana at yazabilir misiniz? Yazın arkadaşlar. Yani hani E, yüzde altmış olarak bakıyorum ben galibiyetine arkadaşlar. Hani yüzde altmış, yüzde kırk da diğer safkanlara şans verebilirsiniz. E, üç numaralı Kulinan'ı da mutlaka kuponumuzda bulunduralım. E, yarın içinde ciddi de bir sürpriz çıkabilir. Yani tatlı bir sürpriz de çıkabilir. Şu an için bir şey demek doğru olmaz. Dolayısıyla üç numaralı Kulinan benim dokuzuncu ve son önereceğim safkan oldu arkadaşlar sizlere. Umarım başarılı video olmuştur. Videomuzu beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalımıza da abone olmak isterseniz ve Emir Analiz ailesine katılmak isterseniz bizlerle beraber her gün her akşam bu saatlerde e, buluşmak isterseniz kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmek ve abone olmak tamamen ücretsiz. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Belki bilmeyeniniz vardır. Sadece katıl butonu ücretli arkadaşlar. Oraya da e, katılırsanız özel videolardan faydalanabilirsiniz. WhatsApp grubumuz içinde telefon numaramız sağ üst köşede zaten yazacaktır. Oraya da mesaj attığınız zaman arkadaşlar yine videonun başında söylediğimiz gibi Ankara ve Kocaeli tahminleri e, arkadaşlar garanti diyoruz sizlere. Garanti veriyoruz arkadaşlar. Bu nedenle de WhatsApp grubumuza mesaj atarak üye olabilirsiniz iki ay boyunca. Hepinize bol şanslar diyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere keyifli vakit geçirmişsinizdir arkadaşlar. Ben yeterince keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir sonraki tahminimize kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.